Cenab-ı Hak mele kelimesini kullanırken şöyle de bir ihtimal var. Yani topluluğun ağır basan yanı, çoğunluk. Şimdi ileri gelenler tabanı kaybederse, yani siz taban tabi olduğu sürece sizin dediğiniz doğru. Ama taban tabi olmazsa artık görüşleri tabanın o kalabalık başka bir yere kayarsa bu sefer yukarıdakiler tutunamazlar. Öyle de bir aşağıdan sağladıkları destek var. Normalde fikirleri yoktur, tabidirler, bu doğru ama hevesleri kaçar da kafa şeylerini değiştirirlerse, o yüzden mesela Firavun niye korkuyor Hazreti Musa'dan? Tabanı çeker diyor, korkuyor. Neticede kalabalıklar yönelirse ona, sen yukarıda ileri gelenlerinle sen oyuncak olursunuz. İnsanlar sizi, devrimler nasıl oluyor böyle? Taban bir harekete geçiyor. Ama Cenab-ı Hak muhtemelen mele derken bize, yani sadece o sözcü gibi önde olanlar değil, onların arkasında bulunan kalabalıklar da bunun içerisindeydiler. Onlar da hazzetmediler. Yani e, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ı yani ne güzel söylüyor işte, keşke bizi bu yöneticiden kurtarsa gibi, böyle bir siyasi söylem değil zaten Hazreti Nuh Aleyhisselam'ınki. Dini bir söylem olduğu için insanları Rablerine çağıran bir söylem. Onlar bundan hazzetmediler. Zaten öyle kimselerdi ki vaktiyle Allah böyle kimseleri onlara başlarına geçirmiş. Dolayısıyla böyle ileri gelenler şeklinde verilince bu anlam, o zaman e, tercümeden okuyan veya mealden okuyanlar hep şöyle anlamaya başlıyorlar. Peygamberler bir kavme gelmiş, kavmin ileri gelenleri peygamberleri refüze etmiş, reddetmiş, beğenmemiş. Alttakiler de onlar, üsttekiler öyle düşünüyor diye onlara mahkum kalmışlar. Aslında ileri gelenler olmasaydı öyle olmayacaktı sanmaya başlarlar. Halbuki sistem öyle çalışmıyor. Bir defa peygamberler gelmeden önce de o türden ileri gelenleri böylesi alttakilere layık kılan Cenab-ı Hak zaten onların hak beğenmezliklerinden ötürü o türden yanlış kimseleri başına koydu. Şimdi böyle bir topluma peygamber gelince taban asıl yanlış, vekiller yanlışa uygun türev. E şimdi Hazreti Nuh'u dinleyince vekiller beğenmedi de taban beğendi mi? Hayır, taban da beğenmedi. Yani Dolayısıyla o bu açıdan baktığınızda Hazreti Nuh Aleyhisselam yıllar geçiyor, bunları teke tek de yakalıyor. Ayrıca da buluşuyor, yalnızken de konuşuyor. Dolayısıyla bu üstü altı toplumun ağır basan yanı gibi bir mana kanımca var mele kelimesinde. Zaten özünde e, topluluk demek. Liderler değil yani, topluluk demek. Ama topluluğun herhaldeki çoğunluğu. Dolayısıyla Şeyh Hoca demin ne kelime kullanmıştı?
En çok Cumhur.
Elmalı Hoca e, cumhur cemaat demiş. Yani toplumun çoğunluğu. Hani cumhuriyet çoğunluk rejimi ya, o kelime de oradan geliyor. Cumhur cemaat, dolayısıyla toplumun çoğunluğu Hazreti Nuh Aleyhisselam'a böyle karşılık verdi. El-mela min kavmihi.
Hocam, e, Cumhur, tek başına Cumhur cemaat biraz labali olmuyor mu?
Cemaat demeyelim de cumhur desek, yani benim e, evet kavminden cumhur böyle dedi den denirse o zaman e, mele kelimesine daha çok yaklaşmış oluruz.
Çünkü o anlamda.
Mele kelimesine baktınız mı hocam önceki derslere?
Kavminin cumhuru desek hocam.
Demin sözlüğe baktım, daha önce de bakmıştım.
Kur'an'da bir kez geçmiş bundan önce sadece Bakara'da geçmiş.
Ha. E, yok daha önce de e, bakmıştık ama yine bakalım.
Hayır hocam bir kez Kur'an'da Bakara'da geçmiş sadece. Ondan sonra şimdi üst üste A'raf suresinde yedi kez gelecek.
Hmm, bizim bu okuduğumuz surede.
Evet.
Hocam
Yani ta Bakara'da geçmiş ilk kez, bir kez, başka yok.
ben sanki doksan bir hangi peygambere göndersek kavminin ileri gelenleri ona karşı çıktı diye bu manada ayetler var gibi. Ben geçiyor mu içinde?
İlk Bakara'dan sonra ilk burada geçmiş hocam ve arka arkaya şimdi yedi kez gelecek. Yok ya.
Aynı kelime mi?
Türevleri değil sadece
Şimdi otuz, ben türev mi baktım demin?
bu türev
Yok, türev bakmadım.
yirmi bir diyor bizde.
on sekiz var.
Şimdi bende otuz tane diyor. Elem tera ilel mele'i min beni İsrail. İsrailoğullarından mele burada var. Daha önce buna nasıl mana verdik bilmiyorum. Bakara'da var bu. Peki devam edelim. Orada da mesela burada da İsrailoğullarından mele, onlar Musa'dan sonra bu mele, اِذْ قَالُوا hani demişlerdi لِنَبِيٍّ لَهُمْ kendilerinden bir peygambere اِبْعَثْ لَنَا مَلِكًا نُقَاتِلْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ bize Allah'ın yolunda savaşalım diye bir melik, yönetici yani ata.
Gelişinden
Evet, şimdi burada da şimdi devamında قَالَ هَلْ عَسَيْتُمْ اِنْ كُتِبَ عَلَيْكُمُ الْقِتَالُ أَلَّا تُقَاتِلُوا diyor ki yani böyle bir yönetici size atansa, olsa ki cihatla emrolunsanız, kıtalle emrolunsanız ama savaşmasanız, yani böyle bugün istiyorsunuz ama onlar dediler ki وَمَا لَنَا أَلَّا نُقَاتِلَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ Biz nasıl Allah yolunda savaşmayalım ki? وَقَدْ اُخْرِجْنَا مِنْ دِيَارِنَا وَأَبْنَائِنَا Evlerimizden çıkarıldık, yurtlarımızdan çıkarıldık, çocuklarımızdan. فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ Ne zaman ki Cenab-ı Hak diyor onlara savaşmak yazıldı, yani farz kılındı. Tevellev, çekip gittiler. İlla قَلِيلًا مِنْهُمْ, azı hariç. Şimdi bunların hepsi elmela. Sizce ileri gelen üç beş kişi mi yoksa toplumun tamamı mı? Değil mi? Yani mağdur edilen bu toplumun tamamı. Karşı taraftan sürekli gelip de çocukları katledilen, yurtlarından sürülen ve bunlar belki içlerinden üç beş kişiyi bu peygambere göndermiş olabilir ama bu talep mele tamamen toplumun tamamının şeyini yansıtıyor, arzusunu yansıtıyor. Dolayısıyla daha bu ilk ayet mele kelimesini cumhur olarak odaklıyor kanımca. Bakalım başka nerede var? Bu A'raf suresinde bizim okuduğumuz ayet. قَالَ الْمَلَأُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ اِنَّا لَنَرَاكَ ف۪ي سَفَاهَةٍ Kavminden kafir olan mele dedi ki biz seni sefahat içerisinde görüyoruz ve biz seni zannımızca yalancılardan sayıyoruz. Yine bu da Hud Aleyhisselam'ın, burada da yine yani üç beş kişi değil, kafirler dediğin inanmayanlar ki çokları tamamına yakını inanmadı.
Hud Aleyhisselam'ın
Peki قَالَ الْمَلَأُ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا مِنْ قَوْمِهِ لِلَّذ۪ينَ اسْتُضْعِفُوا لِمَنْ آمَنَ مِنْهُمْ. Şimdi büyüklenen kavminden mele, iman eden zayıflara dediler ki اَتَعْلَمُونَ أَنَّ صَالِحًا مُرْسَلٌ مِنْ رَبِّهِ Siz biliyor musunuz yani ilmen Salih Rabbinden gönderilmiş. Böyle bir bilgi var mı sizde dediler. Salih'in Rabbinden gönderildiğini siz ilmen nasıl biliyorsunuz? Kalu, onlar dediler ki inna bima ursile bihi mu'minun. Biz onunla birlikte gönderilene, gönderilmiş olana iman ettik. Dolayısıyla kendisinin doğrudan Allah'ın peygamberi olduğuna dair ilmimiz değil, gönderildiği şey üzerinden dolaylı ilmimiz söz konusu.
Burada da yine mele toplumun iman etmeyen, büyüklenen kesimini dikkat ederseniz yansıtıyor. Aynı şekilde Şuayb'da ifade hemen hemen aynı. Ondan sonra ثُمَّ بَعَثْنَا مِنْ بَعْدِهِمْ مُوسَى بِآيَاتِنَا اِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ Firavun'a ve meleğine Musa'yı gönderdik. Şimdi Firavun'a ve sadece ileri gelen adamlarına mı, yoksa Firavun ve Firavun'un iştirakçı bütün toplumu, yani onunla birlikte olan herkes mi Hazreti Musa'nın talebine, çağrısına, davetine muhatap? فَظَلَمُوا بِهَا zulmettiler diyor Cenab-ı Hak ki onların tamamı bu zulmün içerisinde. İşte böyle dikkat ederseniz özellikle ilk ayet çok belirleyici bir şekilde mele ifadesini tamam tanımlamış oldu.